Hepinize tekrardan arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us videosu çekiyoruz. Rastgele bir takıma girdim ve imposterım imposterım. Şimdi reaktöre girdim ve görev yapıyormuş gibi yapacağım. Mesela şu görevi yapalım. Sonra gelip bu görevi yapalım. Mesela şu kameradaki kişiyi öldürelim. Ne dersin? Buradan kaçalım. Oh my gosh. Reportlayalım. Nasıl fikir ama? Adam beni görmedi herhalde, şu siyahlı. Siyahlı beni gördü sandım ama bakalım. Benimle ilgili bir şey yazacaklar mı? Kime versem? Allah'ın dediği olur. Ben geldim. O yüzden Good'a veriyorum. Kime vereyim? Lime demiyorlar. Tamam. Maymun diyor. Kendisiymiş. Neyse. Arkadaşlar kanalın yani ilk Among Us videosu. Among Us mı Among Us mı? Neyse. Daha fazla Among Us veya Among Us videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bir yirmi beş abone yapalım. Eğer ki bu videoya beş like gelirse sizler için ne yapacağım? <clears throat> Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ee, ne yapabilirim sizler için? <laughs> Yeni oyun videoları gelecek ve her gün video gelecek artık. İki gün aralıklarla, çünkü benim bursluluk sınavım var ve çalıştığım için video atamıyordum. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Şu Meg'e bir kick vereceğim. Dur. Ay, yanlışına verdim. Meg zaten yok. Şuna verelim, kickleyelim. Meg vermeyi düşünüyor mu? Yok. Neyse ben geliyorum. Ve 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 arkadaşlar bir saniye. Ve tamam, çok iyi. Çok çok iyi. Atılmıyoruz. Ve ben bu maçı buradan yürütürüm. Ve ben bu maçı buradan yürütürüm. Sesi yükselteyim. otuz saniye de çok be abi. Neyse şu görevi yapalım bari. Tamam oldu, bitti hadi. <clears throat> Tamam, onu öldürmeyeceğim, onu en son gelip alırım. Doubling görevi.
Ama oldu. <laughs> Şu kurdu alıyorum. Çok iyi, tamam. Hiç belli etmeyeceğim. Bir kişiyi daha kestiğimde bitiyor oyun. Ve kesmem de gerekiyor yani. Eğer ki reportla... Aa, Meg de var. Pardon, ben Meg'i görmemişim ya. Bakayım. Kick demek yok işte. Şöyle şöyle şöyle. Allah'ın dediği olur. Skip geldi. Kırmızıya verdim işte. Herkes versin ve maç başlasın, geliyorum. Arkadaşlar videoyu başlattım. Gerçekten size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar artık videoların altına fon müziği gelsin yani şu anki videodaki gibi müzik vereyim mi arka, arkaya? Arkadan müzik vereyim mi? Yoksa böyle kalsın mı? Sade kalsın mı? Videoların başına artık en çok koyayım. Bu videoda info varmış. Tamam mı? Yorumlarda siz de belirtin. Koy veya koymayın. Arkadaşlar videolarımdan dislike Bir dakika ya. O bana vermişse neyse tamam. Bekleyelim, bekletmeyeceğim sizi. Tamamdır arkadaşlar. Bir saniye bakalım kime vermiş. Aa çok iyi. Bana vermemişler. Benden şüphelenmiyorlar. Ama şüpheleniyor da olabilirler. Bir veya iki kişi daha kestiğimde tamam. Maç bizde. Ama şöyle gidip görev yapalım. Kalk çok özür dilerim, çok özür dilerim. Azıcık kalk, özür dilerim. Tamam yaptık. Tamam, bunu da yaptık. Şu kırmızıları kesmek istiyorum. Şu kırmızıyı kesmek istiyorum. Neyse kesebiliriz aslında. Tamam, çok iyi. Tamamdır, ufaktan görev de yapıyorlar. Dışarıdan köpekler de havlıyor, ses geliyor olabilir. Arkadaşlar oyunda da acayip köpek var ya. Şöyle.
Ah be, bir kişi daha öldürseydim maç, maç bitiyordu ama. Arkadaşlar ben Mega vereceğim. Tamam mı? Ve ben vereyim. Benim orta çıksın. Geliyorum. Siz de çok beklemeyin. Ve arkadaşlar son yirmi dört saniye. Şu an neden çekmeye çekmek Among Us'ta başka haritalardan da çekmemi istiyorsanız çekebiliriz. on saniye. dokuz, sekiz, yedi. Bakalım hemen kazanacak mıyım? Yoksa kazanamayacak mıyım? Eğer mega vermişse eğer kazanacağım. Evet, kazandım. Kazandım arkadaşlar. I am not the imposter, bir imposter in little. Ho ho ho. Bir el izleyelim bakalım. Bir el daha atabiliriz belki. Dur bakayım. Yok, tamam tamam, atılmaz atılmaz atılmaz. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Secret Player yazalım. Şuraya. Red Player. Tamam. Kanalımızın ismini yazalım ya. Dur, planmış. Yer. Yer. Bakalım. Olmuyor. Sadece Secret yazalım. Ya da Emir kalsın ya. Neyse. Daha fazla e, Among Us videoların gelmesini istiyorsanız bir dakika, Europe. Aynen, Europe'da kalsın. Daha fazla böyle Among Us videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle ben de kurcalıyorum sizinle birlikte böyle. Evet. Kanala abone olup videoları like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar dediğim gibi beş like ve üzeri gelirse yepyeni bir video gelecek. Güzel böyle Minecraft videosu da gelebilir. Arkadaşlar yorumlara bir link koyacağım. Gidip o kanala da abone olmayın. Ay olmayın dedim ya. Gidip o kanala da abone olabilirsiniz. M V Game diye. Linke tıklayıp gidip abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.